Arkadaşlar hepinize merhabalar. Yine yeni bir RAID Shadow Legends Türkçe videosuyla karşınızdayım. Bu serimize hız kesmeden devam ediyoruz. Serimiz endeks inceleme serisiydi. Yaklaşık bir iki hafta önce başlamıştım ve birçok endeksi inceledim ve bugünkü endeksimizde de Keleradamlar var arkadaşlar. İçerisinde çok güzel kahramanlar var ve benim en çok beğendiğim kahraman bu endeksin içerisinde. Hatta ikisi de bu endeksin içerisinde. O yüzden bu endeksi incelemek istedim sizlerle. Şimdi Keleradamlar içerisinde en iyi efsanevi kahramandan ziyade oyunun en iyi efsanevi kahramanı kesinlikle şu an birçok arkadaşımız benim baktığım yere bakıyordur. Yaşlanmaz Kirsk arkadaşlar. Bu kahraman oyunu bilen arkadaşların tamamına sorun. İki tane oyunun en güzel efsanevi kahramanı söyleyin deyin ve kesinlikle ikisinden bir tanesinde Yaşlanmaz Kirsk diyeceklerdir. Bu efsanevi kahraman o kadar güzel arkadaşlar. Ve herkesin sahip olmak istediği efsanevi kahramanlardan bir tanesi. Tabii ki ben de sahip olmak istiyorum ama çıkmıyor. Çünkü bu kahraman hışlık türü bir kahraman. Yine hışlık diyorum, biliyorum birçok arkadaşımız hemen yorumlara şu an yazmaya gidiyorlar. Doğrusu tabii ki hiçlik bir kahraman arkadaşlar. Hiçlik. Hiçlik demek yani yokluk, yani yok oluş gibi bir şey gibi anlamı olan bir deyim. Ben ağız alışkından, alışkanlığından dolayı hışlık diyorum bu tarz kahramanlar. O yüzden kusura bakmayın. İlerleyen zamanlarda düzeltirim. Ben de artık sizin gibi hiçlik bir kahraman derim. Bu kahraman mor taşlardan çıkıyor ve kahramanın birçok özelliği var arkadaşlar. Benim de çok sevdiğim, çok popüler efsanevi kahramanlardan bir tanesi. O yüzden bu kahramanı Keler Adamlar'da birinci efsanevi kahraman olarak şu an ilan ettim. Çünkü bu kahraman birinci becerisinde tüm düşmanlara saldırırken yüzde otuz ihtimalle iki tur boyunca yüzde otuzluk hız azaltma dezavantajı veriyor ve defans üzerinden hasar vurması da ayrı bir olay bu kahramanda. Clan Boss'ta yüksek hasar vereceğimiz anlamına geliyor. İkinci becerisine baktığımız zaman yine ikinci becerisi defans üzerinden hasar vuruyor. Ve müttefik koruma veriyor ve sürekli iyileşme veriyor ve yine tüm düşmanlara saldırıyor. Üçüncü becerisi de tüm düşmanlara bir tur boyunca kışkırtma dezavantajı verirken bu şampiyona iki tur boyunca yüzde altmış defans arttırma avantajı verir. Bu şampiyon hariç tüm müttefiklerine de iki tur boyunca yüzde otuzluk hız arttırma avantajı veriyor. Ve kitaplanırsa bu kahraman efsane bir şey oluyor arkadaşlar. Zaten efsane bir kahraman. Her turun başında pasifi bu da. Her turun başında iki tur boyunca tüm müttefiklerine bu şampiyonun max H P'sinin yüzde sekseni değerinde kalkan avantajı verir. Saldırgana yüzde yetmiş beş ihtimal ile yüzde altmışlık defans azaltma ve yüzde ellilik de atak azaltma dezavantajı veriyor ve kitaplandığı zaman bu avantaj yüzde yüz oluyor arkadaşlar. Kaçarı göçeri yok yani, kesinlikle rakibin defansını ve atağını kırıyorsunuz. Bu kahramanı sevmemin en büyük nedeni, birinci nedeninden bir tanesi bu pasifi. Çünkü her tur boyunca kalkan vermesi benim çok hoşuma gidiyor. Ve ikinci sevmemin nedeni bu kahraman e, arenada çok güzel iş yapıyor. Üçüncü sevmemin nedeni bu kahraman aynı zamanda Clan Boss'ta da çok güzel iş yapıyor. Dördüncü sevmemin nedeni bu kahraman her yerde iş yapıyor arkadaşlar. Oyunun tüm bölümlerinde bu kahraman hepsinde iş yapıyor. Çok güzel bir kahraman.
O yüzden çok seviyorum. Şöyle inceleme notlarına da baktığımız zaman gördüğünüz gibi tüm bölümlerde dört nokta dokuz, dört nokta dokuz diye gitmiş ve kimse bu kahramanı kullanan herkes memnun olmuş. Kahraman zaten memnun etmeyecek bir kahraman değil. O yüzden bu endeks incelemenin lideri Yaşlanmaz Kirix arkadaşlar. Çok güzel bir kahraman. İkinci güzel kahramanımız tartışmasız kesinlikle Draco. Draco neden güzel arkadaşlar? Şimdi Draco'nun birçok özelliği var. Draco'nun en çok e, beğenilen özelliği rakibe defans azaltma ve zayıflatma verirken aynı zamanda yüzde beşlik zehirleme veriyor bu kahraman. Ve aynı zamanda bu kahraman birinci becerisinde de Clan Boss'ta filan yüksek hasarlar veriyor. Hele ki öyle hele böyle güzel bir ölümsüz takımınız var ise bu kahramandan defans kalıntılarını söküp atak kalıntılarına çevirti, çevirip kritik demecini filan yüksek tutarsanız isabetiyle beraber yüksek olursa çok yüksek hasarlar verirsiniz. Şu an olsa bu kahraman bende ölümsüz takım ölümsüz takımım olmamasına rağmen yine çok güzel hasarlar vereceğimi düşünüyorum. Hani çıkmıyor bu tarz güzel kahramanlar. Hep devamlı böyle hayalimde olarak kalıyor ki keşke olsaydı diyorum, işte Draco benim takımda Clan Boss hasarıma çok ciddi anlamda katkısı olurdu diyorum ama çıkmıyor arkadaşlar. Maalesef çıkmıyor bana. Çok güzel bir kahraman ikincisi de. Evet, üçüncü güzel kahramanımız yine Rhazin arkadaşlar. Rhazin füzyonda füzyonlayabileceğiniz bir kahraman. Bu kahraman da zayıflatma ve defans azaltma veriyor. Birinci becerisi de rakibe üç kez vuruyor. Defans üzerinden hasar verdiği için Clan Boss'ta filan üç kez vurduğunda çok yüksek hasarlar veriyorsunuz ve bu kahraman tüm düşmanlara saldırırken dönüş metresinde yüzde yüz azaltıyor. Bu kahramanın üçüncü becerisinin tek sıkıntısı soğuması altı tur. E, zindanlarda filan yine kullanabilirsiniz ama turu çok yüksek olduğu, olduğu için dönüş metre düşürmekte biraz zayıf kalabilir ama yine de yüksek hasarlar veriyor. En önemlisi rakibe zayıflatma ve defans azaltma verdiğinde zaten soğuk kalbiniz var ise örümceğe bu kahraman defans azaltma zayıflatma verdiğinde soğuk kalbin hasarı bayağı artıyor arkadaşlar, vuracağı hasar. O yüzden üçüncü olarak da Rhazin kesinlikle kasılmaya değer bir kahraman. Evet, dördüncü olarak kasılmaya değer bir kahraman bu kahraman arkadaşlar. Yani bu kahraman da orta kullanışlı, çok popüler bir efsanevi kahraman olması da hemen hemen her yerde kullanabileceğiniz çok güzel bir kahraman. Tamam, çok popüler özellikleri yok. Arenada falan kullanıyoruz, zindanlarda falan kullanıyoruz ama kullanılmaya değer mi, kasılmaya değer mi? Kesinlikle değer arkadaşlar. Arenada falan çok güzel hasarlar verir. Zindanlarda size çok ciddi anlamda yardımı olur. İşte ona benzer birçok özellikleri var. Ama çok popüler bir kahraman değil. Ama kasılır mı? Kesinlikle kasılır. Evet, bu kahraman da son dönemlerde çıktı. Arena için çıktı bu kahraman ama gördüğünüz gibi hiç güzel notları yok ve hiç güzel özelliği de yok. Zaten daha çıkalı bir iki ay falan olmuştur. Hatta ben uğraşmayın falan demiştim size. Tabii ki ilerleyen zamanlarda bu kahramanın özelliklerini değiştireceklerdir. Güzel bir kahraman haline getireceklerdir. Arenada kullanışlı bir kahraman olacağını düşünüyorum. Ama ne zaman olur bilinmez. O yüzden de şu an için sahip olan arkadaşlar kasmasınlar. Mahzenlerinde bekletsinler. Mahzeninde e, güzel bir e, özellik eklenirse eğer bu kahramana o zaman kasmaya başlasınlar.
Bu kahraman da çıkalı altı yedi ay oldu. Bu kahraman da kasılmaya değer bir kahraman değil arkadaşlar. İlk çıktığı sıralar çok popüler olacak, işte çok güzel olacak falan dendi. Bu kahraman hakkında çok büyük yorumlar yapıldı, öngörüler yapıldı işte. Yani bu kahramanın pasifinde falan işte school falan olması gerekiyordu. O yüzden arkadaşlar bu kahraman da böyle ahım şahım güzel bir kahraman değildi zaten. O gün de ben söylemiştim çok güzel bir kahraman olmayacağını ve bu şekilde bir kahraman. Elinizde var ise bu kahramanı da kasmayın arkadaşlar. Mahzenizde dursun, özellikler değişirse kasarsınız. İki tane kahraman dışındaki tüm efsanevi kahramanlarını kasabilirsiniz. Dördünü de kesinlikle e, Yaşlanmaz Kirix ve Draco en favori kahramanlarım benim Keleradamlarda. Bir sonraki kahramanlarımıza geçelim. Epik kahramanlar. Epik kahramanlar içerisinde şimdi en popüleri kesinlikle tartışmasız Jareg arkadaşlar. Jareg neden güzel? Jareg'in kanalında rehber videosu var. dört nokta üçlük sistem yapabiliyorsunuz. Bununla yüz otuz altı hıza çıktığınızda işte kafa parçalayanla takımın üzerinde devamlı müttefik koruma sağlayabiliyorsunuz ve takımınız Clan Boss'ta yüksek turlara da dayanıyor ve bu sayede yüksek hasarlar veriyorsunuz. O yüzden çok güzel bir kahraman, pasifinde iyileşme falan da veriyor takımına, sürekli iyileşme. Birinci becerisinde atak azaltırken ikinci becerisinde rakibin defansını arttırıyor ve aynı zamanda müttefik koruma veriyor. Müttefik koruma çok önemli arkadaşlar. Clan Boss'ta bu müttefik korumayı verdiğinizde takımınızdaki tüm kahramanları Jareg ile korumuş oluyorsunuz. Oradaki hasarı emiyor Jareg üzerine. O yüzden direkt hasar veren kahramanlarınız daha verimli hale geliyor. Daha çok dayanıklı oluyor arkadaşlar. İkinci güzel kahramanımız var mı? İkinci güzel kahramanımız maalesef yok arkadaşlar Keler Adamlar'da. İkinci güzel epik kahramanımız yok. Ama ikincisi hangisi olacak diye soracak olursanız ikinci kahramanımız bu kahraman diyebilirim. Bu kahraman diğer epiklerine göre bir tık daha iyi sanki böyle. Neden iyi? Hani atak kırmasından dolayı falan atak kırıcınız yok ise bu kahramandan yararlanabilirsiniz. Çünkü aynı zamanda defans da kırıyor. Rastgele üç kez saldırıyor. yüzde elli ihtimalle iki tur boyunca yüzde elli atak kırırken yüzde elli de defans azaltma veriyor. Tabii ki Clan Boss'ta falan kullanabilirsiniz ama dediğim gibi çok ahım şahım güzel bir kahraman değil. O yüzden kasmanızı bile tavsiye etmem. Ha, İdaretenlik atak kırıcınız yok ise kasayım da en azından güzel bir atak kırıcı çıkar, çıkartana kadar kullanayım derseniz kasabilirsiniz arkadaşlar ama çok fazla verim beklemeyin. Onu da söyleyeyim. Evet, şöyle baktığımız zaman geniş ağız var. Bu kahraman füzyonda sahip olabilirsiniz ama füzyona değecek hiç güzel bir kahraman değil. Ama oyunun başlarında falan taşlarda çıkarsa size yani kasabilirsiniz. Oyunun orta seviyelerine kadar sizi taşıyabilir ama orta seviyesinden sonra bu kahramandan hiçbir şekilde verim alamazsınız. O yüzden kesinlikle füzyonda falan füzyonlamaya kalkmayın. Oyuna yeni başlamışsınızdır, belki kahramanları bilmiyorsunuzdur.
Füzyonda bu kahramanı için enerjinizin hepsine yazık olur arkadaşlar. Çünkü bu kahramanı hiçbir yerde kullanamazsınız. Tabii ki oyunun başlarında falan zindanlarda kullanırsınız ama oyunun zindanlarda, arenada falan yüksek seviyelere çıktığınızda bu kahramanı altmış level bile olsa mahzene koymak zorunda kalacaksınız. O yüzden boş yere enerjinizi harcamayın. Bu kahramanla uğraşmayın, füzyonlamayın arkadaşlar. Kötü bir kahraman değil ama popüler bir epik kahraman da değil. Zaten diğerleri de kasılmaya değer bir kahraman değil zaten. O yüzden hiç bahsetmeyeceğim. Bu kahraman da oyunun günlük girişlerinde çıkıyor. Oyunda ilerlemeniz için ilk bir hafta içerisinde kullanabileceğiniz çok güzel bir kahraman. İlk bir iki haftadan sonra bu kahramanı da mahzene koymak zorunda kalıyorsunuz arkadaşlar. Çünkü bu kahraman da çok popüler bir kahraman değil ama oyuna bugün başladıysanız veya bir iki günlük bir oyuncuysanız o yüzden kasabilirsiniz. En azından elli levele atın, elli levelde altmışa atmayın ama kesinlikle altmışa atmayın. elli levelde kullanın, biraz daha faydasını görürsünüz ama zaten bir iki hafta içerisinde size muhtemelen güzel bir nadir kahraman, en kötü ihtimalle güzel bir epik kahraman çıkacaktır. O zaman o kahramanı kasarsınız. Yani bu kahramanlarla pek vakit kaybetmeyin derim ben. Başlangıç kahramanınızı kasın, o şekilde ilerleyin. Bunlara bakalım. Drake, yani bu kahraman da güzel bir kahraman değil. Kasılmaya değer bir kahraman değil arkadaşlar. Yani şöyle baktığımız zaman da gördüğünüz gibi bir popülerliği yok ama yine oyunun orta seviyesine çıkmak istiyorsanız başlangıçta çıkmışsa kasabilirsiniz. Ama benim size şöyle epiklerden genellikle kasmanız gereken gözünüz kapalı kasacağınız kahraman Jareg. Başka da hiçbiri değil arkadaşlar. Diğerlerini biraz kullandıktan sonra mahzene koyarsınız ama altmış levele kesinlikle atmayın Jareg dışındaki kahramanları. Şimdi geçelim Keler Adamlardaki nadir kahramanlara. Nadir kahramanlarda şöyle baktığım zaman kasılmaya değer bir nadir kahraman var mı diye baktığımda kasılmaya değer hiçbir tane nadir kahraman yok. Oyuna bugün bile başlasanız buradaki nadirlerden bir tanesi bile çıksa enerjinizi harcamayın, kasmayın arkadaşlar. Bunlar mahzenizde birer tane koyun, ikincilerini, ikincilerini yemleyin gitsin. Geri kalanlarını da e, dediğim gibi kasmakla uğraşmayın. Bu kahramanlardan hiçbir verim alamazsınız. Çünkü işe yarar hiçbir özellik yok bu kahramanlarda. Yani şuna bakalım bir. Bu da evet, yani bu da kötü bir kahraman. Dediğim gibi arkadaşlar, yani bu kahramanlara aldanmayın. Bu kahramanların inceleme notlarına aldanmayın. Bu kahramanların özellikleri çok güzel bir özellik değil. O yüzden boş yere kasmış olursunuz. En kötü ihtimalle elinizde kasılacak bir kahraman yoksa başlangıç kahramanınızın yanına örnek veriyorum. Buralardan bir tanesini kasarsanız dahi bile elli levele kasın. elli levelden sonra altmış levele için altı yıldıza kesinlikle atmayın, yoksa yalan olur, boşa gider. En azından ilerleyen dönemlerde elli levele kastıysanız bu kahramanı sonra bir tane kahramanınıza yem olarak kullanırsınız. Ama elliden altmışa atmayın. Sıra dışı kahramanlarına baktığımız zaman da sıra dışı kahramanlarında da kasılacak bir kahraman yok arkadaşlar. Sıra dışlarında da kasılacak bir kahraman yok. Yaygın kahraman da kasılacak bir kahraman değil.
Evet, Keleradamlar Endeksini inceledik ve Keleradamlar Endeksinin içerisindeki favori kahramanlarımızı söyledim size. Yaşlanmaz Kirix, Draco ve bu iki efsanevi kahraman ve kesinlikle epiklerden de sadece bu kahraman Jareg. Başka da diğer hiçbir kahramanları güzel değil. Orta halli kahramanları var tabii ki ama kasılacak kahramanlar değil arkadaşlar. altmış altı atacak kahramanları zaten size söyledim. Evet, videomuzun sonuna geldik. Bu endeksimizi de inceledik. Tabii ki gönül ister ki bu kahramanların, güzel olan kahramanların hepsinin e, rehber videosunu hazırlamak isterim ama şimdi Yaşlanmaz Kirix, Draco falan çok güzel bir kahraman. Ama arkadaşlar bunların rehber videosunu hazırlamak için farklı arkadaşların hesaplarına giriyorum. Tabii ki ben de kahramana e, sadece okuduğum kadar, mecelelerini okuduğum kadar bildiğim için yanlış bir yönlendirme yapmaktan çekiniyorum açıkçası. Bir iki kere denemeler yaptım. Bir iki tane farklı arkadaşların hesaplarından rehber videoları, videoları hazırladım ama orada da kahramanın bazı özelliklerini tabii ki kullanan bir arkadaş kadar hakim olmadığım için bilemiyorum. Genellikle hesabımda bulunan kahramanlardan rehber videosu hazırlamaya çalışıyorum. O yüzden e, şu an için bu kahramanların rehber videosunu hazırlayamayacağım. İleride çıkarsa eğer Yaşlanmaz Kirix, Draco falan çok güzel bir video hazırlarım tabii ki. Ama Rhazin'i çıkarttım. Rhazin'i biz e, rehber videosunu yaz, yakın bir zamanda hazırlamayı düşünüyorum. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki endeks inceleme videomda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.